Selamünaleyküm canlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlar. Bugün oturarak bir video çekelim dedi. Evet canlarım, Ramazan'ın üçüncü günü bugün biliyorsunuz. Kısayım sesini de. Sesi çok gelmesin. Müge Anlı'yı izliyordum, bitti. Haberler başladı. Evet canlarım, bu ara e, çok az videolar çektim. Çok çekemedim maalesef. İşte ne yapayım, yoruldum, bir taraftan canlı yapıyorum, bir taraftan e, video çekiyorum. Bir taraftan torunlara yemek yapıyorum. Şimdi birazdan hamur hazırladım. Hamuru şey yapacağım, lavaş yapacağım. Akşama Kayseri yağlaması yapacağım canlar. Ee, Kaan'cığım çok seviyor yavrum. Onun için bana da anneanne dedi, hafta sonu da eve gidecektim cuma günü. Anneanne dedi, e, şey yapar mısın? E, ben oruç tutacağım. Pazartesi bana yağlama yapar mısın anneanne dedi. Tabii ki yavrum dedi. E, çocuk oruç tutuyor haliyle, onun sevdiği yemekleri yapayım yavruma. Zaten istedikleri şeyleri yapıyorum. Öyle her şeyi yapmıyorum. E, yani amaç yemek videosu çekmek değil. Ben yemek videosu çekmiyorum zaten. Yemek tarifi değil. Orada mutfakta işimi yaparken ben günlük ne yapıyorsam günlük hayatımı, kendi e, hayatımı sunuyorum videolarda. Ne yapıyorsam o anda, tabii ki o anda mutfaktaysam mutfakta işim varsa orada video açıyorum. Yoksa oturarak açıyorum. İşte ne yapıyorsam maalesef. Ee, şimdi gençler gibi ben çok çok dışarı çıkıp dışarıda gezerek e, şey e, video çekemiyorum canlar. Onlar geziyor, tozuyor tabii, her türlü videolar çekiyorlar. Bir de hava soğuk, çok dışarıda gidemiyorum. Ee, soğukta tabii ki Kızılay'a falan gidersin, çekeceğim oralarda. Geçen gittiğim Kızılay'da maalesef orada çok güzel videolar çekmiştim. Ve videonun sonunda tam üç dakika vardı, çekecektim. Bir tane e, oradan bir başörtüsü bakayım dedim, tülbent bakayım dedim, şöyle günlük kullanacağım. Aa, baştan kapıdaki izin verdi bana. Tamam abla çek dedim, videom az kaldı. İzin vermiyorsanız yani hem örtülere bakayım hem bone alacaktım dedim. E, çekeyim, çek çek. İçeri girince de kasanın başında bir tane canavar gibi bir kız. Bir de kapalı kızlar, yani kapalı kızlar dersin ki daha merhametli, daha iyi olur. Aa, durmuş bana biz marka satıyoruz, bizim markalar, senin markanı çekmiyorum ki ben zaten. E dedim, kapıda sordum niye izin verdiniz? Sonra da o kapıda izin veren var ya, yalanladı.
Yalanladı. Gerçekten yalanladı. Hem kapının dışındaydım, bana yalanladı. Ee, o onun üstü demek ki o kız. O da yalan söyledi. Neyse artık kendilerine bıraktım. Videomu sil de sil, sil de sil, videomu sildirdi. Maalesef böyle insanlar da var. Canlar işte böyle. Bugün var ya şeyi unutmuşum. Şu e, aparatını, e, telefonun video çekerken şurada üzerine koyarak şeyin üstünde yardım aldım. Aparatı unutmuşum ya. O yüzden canlarım. İşte bugün de dedim hani kısa bir şey yapalım. E, sohbet edelim sizinle. Evet, dün Müge Anlı'yı izlerken ne gördüm? O benim e, Müge Anlı'yı hep izliyorum zaten de. Yok, onu şeyden gördüm. Müge Anlı'dan değil. Aa, ne o, o internetten önüme geldi. E, haber kanalında çekmişler. Şu çocuk esirgeme çocuklar var ya, hani bırakıyorlar, anne baba bırakıyor yani. E, şöyle gayrimeşru çocuklar falan yani bırakıyorlar, veriyorlar. Allah'ım, orada o kız çocukları bölümüydü sanırım. Çocuklar da iki buçuk üç yaşında sanırım. O kadar küçükler yani. Benim küçük torunum gibiler. Allah'ım, çocuk altına kaçırdı sanırım ama orada çocukları dövüyorlar herhalde. Çocukları döverlerse, iteyip kakarlarsa, korkuturlarsa çocuklar o zaman altına kaçırıyor. Korkudan kaçırıyorlar. Çocuğu götürmüş banyodan getiriyor. Bir de kadın ağzında maske var yani. Biri çekiyor. Ee, orada bir tanesi çekiyor videoya. Öbürkü de çocuğu, Allah'ım ne yapmış çocuğu. Çocuğun sırtına bir külot giydirmiş. Çıplak çocuk. Saçlarını, biraz da saçları var şöyle şuralara kadar uzun. Saçlarından tutmuş böyle çocuğu canlar. Tutmuş havada getiriyor. Çocuğun bacakları aşağıda sallanıyor. O yavrunun saçlarını nasıl tutarsın? Nasıl yaparsın bunu? Bir de çocuğu yatağına pat diye attı. Attı, üstüne bir çarşaf çekti çocuğumun. Diğer çocuklar da o gelirken böyle baktılar, kapıdan geliyor o canavar kadın. Diğer çocuklar da koşu koşu yataklarına kaçtılar. Ay o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm, o kadar ağladım ki Allah'ım ya. Biz ya nasıl nasıl insan olduk? Biz ne zaman bu kadar kötü olduk biz? Anlayamadım. Ne zaman biz bu kadar kötü ve canavar olduk ya? Hiç anlayamadım. O kadar kötüler ki o çocuklara nasıl? Zaten onları bir kader vurmuş. Yani ana yok, baba yok. Onların da aklı yemiyor. Çok küçük onlar da. Biraz büyüdükleri zaman annenin babanın ihtiyacını nasıl tutacaklar? Az önce mesela şeyi gördüm.
E, ne o? Nursel var bir tane. E, o Kanal D'de e, şey yemek programı yarışmasındaydı. O hastaymış. Maalesef onda bir kanser rahatsızlığı çıkmış. Tedavi görmüş ama iyileşmiş şimdi. İyileşmiş ve A T V'ye e, e, biraz sonra A T V'de onun yemek programı yarışması başlayacakmış. E, Müge Anlı'nın yanına geldi ve yanındaki aşçı olan görevli e, ikisi geldiler. İkisi de şey üniversitede arkadaşlarıymış Müge Anlı'nın. E, öyle diyor gerçekten. Yani Nursel diyor ki e, burada da sürekli izliyorum ben diyor. Burada diyor çocuklar diyor annelerini babalarını arıyor. Bu diyor çocukları bırakan annelere diyor çok kızıyorum diyor. E, haklı, kendi de çocuk esirgemede büyümüş, onu da bırakmış annesi. Babası ne olmuş bilmiyorum da sonra e, çocuk esirgemeden çıkınca on sekiz yaşından sonra baba babaannesinin yanına gitmiş sanırım. Babaannesinin yanında kalmış. on sekiz yaşında da çocukları e, devlet e, yani e, çocuk esirgemeden çıkarıyormuş ama herhalde kız çocuklarını yine bir başka yerde barınabiliyormuş. Öyle duydum sanırım, doğruysa. Ama erkek çocukları tamamen artık on sekiz yaşından sonra bir de onlar e, hepsi okuyor. Devlet memuru oluyorlar. Yani üniversite okuyorlar. Okumayan da yine devlet onları e, devletle ilgili bir yere işe koyuyor. Öyle bir kanun var yani. İyi ki de var o çocuklar ayaklarının üstünde durması için devlet memuru. Yani devletimiz çok iyi yapıyor. Çocukları devlet işlerine yerleştiriyor. Çok iyi yapıyor gerçekten. O çocuklar bir kader vurmuş, bir de toplum vurmasın yani, değil mi canım? Toplum kötülük yapmasın çocuklara. Yani çok üzücü, çok çok. Ben de çok üzülüyorum böyle şeyler. Ağlarım ağlarım otururum. Yani işte duygusal olduğum için çok ağlıyorum. Öyle işte canlar ya. <laughs> Üzülüyorum işte maalesef. Çok üzülüyorum. Televizyonda her şeyi gösteriyor. Yani işte. Bazı insan da o kadar şey gaddar ki e, hiç hiç oralı olmaz, hiç umurunda olmaz. Hiç e, yani böyle merhameti olmayan insanlar var. Gerçekten. Yani aileler çocuklarını bırakmayın. Lütfen çocuklarınızı bırakmayın. Anne baba yani ayrılıyorlar ama ne yapıyorlar? Çocukları gidip bırakıyorlar. Sonra başka kocalara gidiyorlar. Çocuklar onlara şey olmuyor, yük olmasın diye. Yani işte bunları yapmasalar iyi olur da ama yapıyorlar işte. Yapacak bir şey yok maalesef.
Bir e, bayan da yazmış oraya, onun mesajını da okudum ki ay koca yürekli insan, ya ne kadar güzel yüreği var, aferin ona. E, diyor ki bir yıl oldu diyor, benim eşim diyor öldü diyor. Üç tane çocuğuma diyor hem annelik hem babalık yapıyorum diyor. Bak diyor lütfen diyor çocuklara atan atmayın diyor. Atacak varsa çocuğunu sokağa diyor. Bana getirsin de ben bakayım diyor. Ay buradan o güzel insan o kadar yani. Ne güzel yürekli insanlar da var ve çok kötü yürekli insanlar var. Ama hep mesajlarını okudum okudum yani. Ee, o kadar herkes orada isyan etmiş gerçekten. O kadar insan isyan etmiş o şeyde mesajları atmışlar o videonun altına. O çeken kardeşimizden de Allah razı olsun. Git bu videoyu yetkililere ver. Ama tabii ki internette çıkan e, bir e, şey videolar zaten e, devletin haberi oluyor onlarda. Yani o hangi e, hangi çocuk esirgemedeyse o kişiyi bulsunlar. Ve aslında var ya oralara oralarda kamera var ama nasıl diyeyim yani yine nasıl yapıyorlar? Ee, herhalde çocukların yatak odalarında kamera yok mu? Onu yoktur herhalde. Bilmiyorum. Ama küçük çocukların ya, yatak odasında dahi kamera olması lazım. Küçük bebeklerin, çocukların olması gerekiyor. Evet, çok acı. İşte devletin yapacağı bu. Yani bakıcı olarak e, yurtlara, bakıcı olarak polislerden görevli polis bakıcı olarak oralara girmeli ve orada takip etmeli. Aslında bu daha iyi. Ben bu görüşteyim. Keşke devlet bunu yapsa. Yani e, bir görevli oraya gözetmen olarak ama bakıcı adı altında yerleştirmesi lazım ki bu çocuklar ne oluyor, ne gidiyor. Çünkü e, çocuk esirgemede orada burada da çocuklara cinsel tacizde bulunduklarını da duyuyoruz. E, yani bunları çocukları korumak adına aslında gizli bir ajan oraya bakıcı olarak girebilir. Değil mi canlarım? Yani böyle yapılması lazım. Ben böyle düşünüyorum. Yani o çocuklar bizim geleceğimiz. E, vatanımızın çocuklarımıza ihtiyacı var. E, yeni çocuklar, gençler, e, genç nesillere ihtiyacımız var. Çocuklarımızı korumak zorundayız yani. Aslında var ya bunlara çok büyük bir ceza verilmeli. Öyle bir ceza verilmeli ki o çocuklara kötü bir şey yapan kişilere gerçekten ibretlik olması lazım. İbretlik. Ve diğeri de onu e, Diğer yapacak olan kötüler çocuklara bir kötülük. Onlar yani e, o kötülüğü yapmaya bir korkmalı, bir düşünmeli. Öyle büyük bir ceza verilmeli gerçekten. Ama işte yapılmıyor. Aslında eskiden bunlar varmış. Gerçekten e, varmış yani. E, adalet sağlanıyor. Şimdi ne oluyor? Böyle adalet sağlanıyor mu? Sağlanmıyor. O ne yapıyor? Yapacağını yapıyor. Tabii ki hapse giriyor. Yakalanan giriyor. Yakalanan, yakalanmayan girmiyor canım. Ee, bir tane de YouTube'dan bir şey indirdim. Bir kanal indirdim. Önüme geldi öylesine. Ve ben onları severim gerçekten. Ta e, peygamberlik zamanından, krallık zamanından e, bir şeyler orada olmuş hikayeler indirmişler. Bazılarını oradan iki tanesini gerçekten sonuna kadar izledim. Hoşuma gitti. Hikaye aslında o video gibi oynamıyor orada. Sadece fotoğraf olarak hikaye yani. Hikaye e, oradan dinledim. E, çok hoşuma gitti gerçekten, çok beğendim ve e, diğer videolarına da bakacağım. E, yani orada bir e, ailenin yedi tane kızı var. E, babaları ölüyor. Babanın da bir tane erkek kardeşi var. Maalesef erkek kardeşi e, abisi evlenince evlenince kızları olmuş. Olunca çocukları bu abisini paylaşamamış yeğenleriyle. Abisine düşman kesilmiş. Yani evlenince abisinin onu e, az sevecek zannediyormuş. Abim artık beni sevmiyor, çocuklarını seviyor. O abisine düşman oluyor. Abi de ölüyor canına. Öldükten sonra abi yedi tane e, kız çocuğu var. Anne tek başına kalıyor ve çok fakirler. Anne ne yapıyormuş? Evlere gidip onların çamaşırını, eskiden çamaşır makinesi mi vardı o zamanlar? Yoktu. Çok eskileri anlatıyor. Krallık zamanı. Sonra canlarım bu anne orada çamaşır yıkıyor, yemek yapıyor ve tabii yanında kızlarını da götürüyormuş. Ee, eve oradan kalan yemekleri veriyorlarmış. Onları getiriyormuş. Onlar da çocuklarını doyuruyormuş. Geçimini sağlıyormuş. Bir de herhalde çok da para vermiyorlarmış. Kalan yemekleri veriyorlarmış kadıncağıza. Ve bir gün inanır mısınız kızının biri hastalanıyor. Maalesef doktora götürüyor anne bunu. Doktora götürüyor. Kızın rahatsızlığı, kız hamile. Düşünün yani, kız hamile.
Anne perişan oluyor tabii. Dünya başına yıkılıyor. Ne oldu bu çocuk? Kızına da soruyor. Eve de kimse gelmiyor. Kızlar da bir yere gitmiyor. Sürekli annenin yanında kızlar. Ve anne asla anlam veremiyor. O çocuk dünyaya geliyor dedi. Ha, sonra tekrar ikinci kızı da hamile. Onu da doktora getiriyor. O da. Kadıncağız o kadar perişan olmuş ki. Ama kızlar da yirmi dört saat yanında. Hiçbir yere gitmiyorlar. Üçüncü. Tekrar o da hamile. E, kadıncağız yine Allah'ım yine doktora gidiyor bu da. Doktora da diyor bu kızlar diyor hep yanımda. yirmi dört hiçbir yere gitmezler. yirmi dört saat beraberiz. Eve giren çıkan var mı diyor doktor. Yok. Allah'ım sen dördüncü de hamile oluyor büyük kızlar. Üç tanesi de küçükmüş, dördüncü de. En son ne yapıyor anne? Kralın huzuruna gidiyor. Krala diyor ki benim diyor çok büyük derdim var. Orada kralın yaverine söylüyor, onu çıkarıyorlar. Kral diyor ki söyle diyor hanım diyor, söyle diyor, senin derdine diyor, bakalım çare bulalım. Yok diyor, herkesin yanında söyleyemem diyor. Bana diyor odanda diyor gizli olarak söyleyeceğim. Sonra neyse kadıncağızı davet ediyorlar bir yere, şey, odaya geçiriyorlar. Şey, demek ki çalışma odasına kralın. Allah'ım sen kadıncağız yine de açık açık söylemiyor, kralın kulağına söylüyor. Yerin kulağı var diye. Kulağına söylüyor. Sonra duvarların bile kulağı varmış çocuklar. Gerçekten canlarım öyleymiş. Hani şu duvarların kulağı var diyorlar. Yapılan suçu, işlenen günah. Bu duvarlar şahitmiş. Gerçekten şahitmiş. Kral şimdi düşüne düşüne sonra var ya kadını evine gönderiyor. Ve çok üzülüyor kral. Böyle bir aile var diyor. Ben diyor nasıl diyor e, haberim olmadı. Bu kadar fakir diyor kral. E, halkımla diyor ilgilenememişim diyor. Çağırıyor çalışan arkadaşlarına hepsine bir orada onları azarlıyor. Siz diyor niye diyor bakmıyorsunuz, niye ilgilenmiyorsunuz? Vatandaşımızla, halkımızla diyor. Düşünüyor, düşünüyor, yaverinin yanına çağırıyor en yakın yardımcısını. Sonra konuşuyorlar, ne yapalım, ne yapalım, bu eve kim giriyor? Canlar, kral bir gün düşünüyor, düşünüyor. Sonra diyor ki bir keçi.
Hı. Bir keçi bağlıyorlar. O keçi de anlamadım. Orası da anlamadım. O keçi yani böyle şey mi koymuşlar? O keçi nasıl bir keçi ki? Oraya gireni keçi yakalatıyor. Onu da hiç anlayamadım. Gerçekten onu da aklım basmadı. Şimdi olsa hani keçinin bir tarafına hani kamera yerleştirsin, bir yani oraya yabancının geldiğini haber veren bir şey yerleştirsin. Ama sanırım o keçiyi uzaktan gözetlemeye almışlar. Keçiyi dama bağlamışlar. Evin çatının üstüne <laughs> çatıya bağlamışlar. Sonra onu izlemeye almışlar galiba. Evet öyle dedi. Sonra var ya, ay, sen gelmiş eve, gerçekten eve giren biri varmış. Her gün eve gir, giren biri varmış. Geliyor eve bir erkek. Sonra elinde otlar varmış canlar. O otlar, o otları tabii onları görmeden kapının dışında otları yakmış. Otları, kuru otları yakmış. Kapının altında o otların şeyini, dumanını salıyor evin içine. Orada ne oluyor? Evin ev halkı hepsi uyuyor. Hepsi uyuyor. Uyuyunca içeri giriyor. O kız çocuklarına tecavüz ediyor. Sonra da e, dört saat uyurlarmış ama o otu, yani onlar kokladığı zaman o otu kendini göstermiyormuş onlara. O kapının şeyinden, o zaman eski kapılar tabii tahta kapı, demek ki bir mesafe var. Oradan şey yapıyormuş yani, salıyormuş o dumanı. Sonra kendisi de ağzını falan kapatırmış kendine zarar gelmesin. Onları bir güzel uyuturmuş. O kızcağızlara tecavüz edermiş. O kızcağızlar ondan hamile kalmış. Bir de o kişi neyim, kimmiş biliyor musunuz? Öz amcaları, öz amcaları. Bunu keçi tabii bağlamışlar oraya. O geleni görecek keçi me demiş. Oradan karşıda askerler izliyorlar, takip ediyorlar. Haber veriyor askerlere. Hemen basıyorlar. Sonra sormuşlar onu. Kral tabii götürüyor bunu. Tutukluyorlar. Niye yaptın bunu? Demiş ki abim demiş çocukları olunca demiş evlenince onları sevdi. Benden sevgisini esirgedi. Ben de intikam aldım. Öz yeğenlerine tecavüz ediyor. Düşünebiliyor musunuz yani? Bak o zamanlar dahi bu ahlaksız insanlar varmış. Gerçekten varmış. Her zaman ahlaksız insanlar var maalesef canlarım. Yani o hikayelere o kadar izledim, indirdim onları, indirdim. Ee, bir tane daha izledim. O da e, yani gerçekten o da çok üzücü bir şey. Yani inanır mısınız? Ee, indirdim. Başka böyle saçma sapan şeyler izlemiyorum zaten. İzlediğim böyle hep e, yani E, şey insanlara örnek olacak şeyler. E, dikkatimi çeken böyle şey eski Osmanlı, Selçuklu bilmem neler, bunları izlemesini seviyorum. Tarihi seviyorum. Tarihimizi izlemeyi seviyorum. Ee, biz ner, hangi soydan geldik? Ee, Türkler, Müslümanlar nasıl, hani Müslümanlık yayılmış? Ben hep bunları izliyorum. Hatta e, kendimizin de ben mesela Bulgaristan Türklerindenim. Müslümanım. E, bizler e, nerelerden e, şeye Bulgaristan'a göç etmişik. Onları filan araştırıyorum. Hep onları devamlı izlerim, bakarım. Yani bizim atalarımız Konya, Karaman, oradan Bulgaristan'da tabii ki Türkiye topraklarıymış. Oraya, oradan toprak vermişler bizim atalarımıza. Biz öylelikle e, Türkiye'nin büyük toprakları olduğu gibi Yunanistan, Bulgaristan tabii ki onu şöyle Suriye gibi şey gibi bir iç savaş çıkmış. O zaman ne olmuş? O topraklar Osmanlı'nın elinden alınıyor. Bizler de oralarda Müslümanlar kalıyoruz haliyle canlarım. İşte böyle ben boş vaktimi bunlarla geçiriyorum. Evde torunlarıma yemek yapıyorum bildiğiniz gibi. Artık çok fazla dışarılara gidip gezmiyorum. Tabii yaşım da bayağı gitti. Bu arada altmış dört yaşındayım artık ama hani kaç yaşında olursan ol e, tabii hani bir e, e, seviyorsan eğer tarihi araştırmak, bir şeyleri araştırmak, e, yani bunları merak ediyorsun, giriyorsun, giriyorsun, <laughs> Google'dan giriyorum, giriyorum, yazıyorum, yazıyorum. Oradan tabii ki takip ediyorum canlar. Öyle, öyle canlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Bugün videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Bütün takipçilerime buradan hepsine kucak dolusu selamlar iletiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın.